Belki yarım saati, belki dakikaları ömrüme ömür katsın diye eklemiş Tanrı. Bir sabah vakti düşlediğim düşlerimin içinden elimde bir inci tanesiyle çekip çıkarmıştı o ses. Abla, abla kızın çok güzel. Hadi uyan, uyan. Kulağıma usul usul fısıldayan, yıllar önce zihnimin duvarına kazıdığım o ses bir kardeş sesiydi. 16 yıl öncesine dayanır. Yaşam serüvenimdeki yıldızımın parlaklığı, burnumun ucunu sızlatışı, minicik bir tenin evlat kokusuna karışmış keskin kokusu, sol tarafımın en, en çok yerini kapladığı, yüreğimle sardığım, kollarımın arasında sakladığım, o gündür bugündür ayrılmadığım, o narin gövdesini sarıp sarmalayıp çiçekler gibi kokan, kokusunu içime çekmişliğim yıllar önceydi. İnci tanem, nazlım, yarınlara umutla başla ki her gün doğacak güneş ışığı aydınlatsın yolunu. Kalbin güzelliklerle buluşsun. Şansın hep, hep senden yana açık olsun. Hedeflerinin başına önce, önce insan olabilmeyi ekle. Oku, çok oku, hep oku. Sonra deryalara dal, düşlerinde. Korkma açık denizlere açılmaktan. Kendi benliğini kendin kazan. Dimdik tek başına, güçlü bir cumhuriyet kadını ol. Yaş alırken de yaşamaktan keyif al. Önce kendine iyi davran, kendini sev, kendini koru. Kendine hep şu sözü hatırlat. Değerliyim ben. Kendine hep şu sözü hatırlat. Değerliyim ben. Unutma canım kızım, sen benim inci tanemsin. Ben annemin inci tanesiyim de. Üzemez beni hiçbir şeyde. Arkandaki dağa yaslan, o dağın tepesindeyim ben. Mutlu ol, umutlu ol, umutla yaşa. Hep mutlu yaşa, incim, inci tanem.